Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bakalım sırada hangi firma var?
Merhaba Sektörün Nabzı izleyicileri. Bugün de Kocaeli'nde otomotiv sektörüne devam edeceğiz. Ali Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz, biz de iyiyiz. Öncelikle biraz sizi tanıyalım.
1968 Trabzon doğumluyum. Kocaeli'ne 1990 yılında geldim. 90 yılından beri de Kocaeli'de otomotiv sektöründe belirli aralıklarla hizmet vermekteyim. Evliyim, iki kız babasıyım.
Şimdi kaç kişilik ekiple çalışıyorsunuz ve hani elemanlarınızı alırken nelere dikkat ediyorsunuz?
Bir defa kişinin kendisine saygısının olması gerekir. Kişi inisiyatif alabilmelidir. Özgüveni yerinde olmalıdır. Karar verme noktasında kararsızlığa düşmeden verdiği kararı uygulayabilme kabiliyetine ve yeteneğine sahip olmalıdır. Bunlar en azından en az mesleki tecrübesi kadar bunlar da önemlidir. Çünkü eğer bir işle ilgili hizmet verebiliyorsanız, bu işte karar verme yeteneğine sahip değilseniz yapmış olduğunuz iş mutlaka eksik ve yetersiz kalır. Aynı zamanda işle ilgili sektörümüzde eskiden çocuklar çıraklık okullarında yetiştirilirdi. Biz bu sektörde ihtiyaç duyduğumuz elemanları istediğimiz şekilde karşılayabilirdik. Ama son zamanlarda personel bulmakta, işçi bulmakta zorlanıyoruz. Maalesef yetişmiyor. Her sektörde olduğu gibi. Hani ben belki de 3-5 sene sonra bu işimi, şirketimi sırf çalıştıracak işçi bulamadığım için, eleman bulamadığım için belki de kapatmak zorunda kalacağım.
Peki sektörde sıkıntılar oluyordur illaki. Peki siz bu sıkıntıları nasıl üstünden geliyorsunuz? Ne çözümler üretiyorsunuz?
Bizim sıkıntılarımızın temelinde şu da bir gerçek var. Bu sektörde çalışan işçiler hak ettiği ücreti alıyor mu? Alamıyor. Biz gerçekten verdiğimiz hizmetin karşılığında emeğimizi alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Bu bir gerçek. Tabii böyle olunca da işin tercih edilme noktası azalıyor. Yani aşağıdan yetişen gençlerden, meslek öğrenecek gençlerde bu mesleğe yönelim azalıyor. Tercihler azalıyor. Zor bir iş, zor bir sektör, kirli bir iş, gerçekten zor bir iş. İnsanı gerçekten hizmet vermek, araç tamir etmek, onarmak değil, insanı gerçekten işin arka tarafındaki bu sektörle ilgili sıkıntılar ve sorunlar daha fazla yoruyor.
Peki son olarak izleyicilerimize ve bizlere söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Bu sektörde aracınızı onarıma götürdüğünüz zaman, götüreceğiniz zaman mutlaka araştırmalarınızı yapınız. Aracınızı tamir ettirmek yerine aracınızı bakım ettirin, bakımını yaptırın.
Slogan olacaksa şunu söylemek isterim. Sağlıklı yaşam bakım ister. Bu bizim hayatımızın her aşaması için geçerlidir. Kendimiz için, aracımız için, hayatımız için, evimiz için, kısacası her şey için sağlıklı yaşam bakım ister.